Herkese selamlar. Bu videomuzda 8 Haziran A101 aldın aldın ürünlerini değerlendiriyor olacağız. Bakalım bu hafta ne tarz ürünler geliyormuş. Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. Üçü bir arada French Press 29.95, 600 mililitrelik bir ürün, 50 santigrat dereceden 500 santigrat dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı bir ürün. Reeder P13 Blue cep telefonuna geldik. Bir önceki haftalarda bu ürünün farklı modellerini tanıtmıştık sizlere. Bu hafta karşımızda bu ürün mevcut. 1299 TL'likte bir fiyatı var. Hemen çok kısaca özelliklerinden bahsedeyim. 6.1 inçlik HD ekrana sahip, 3 GB RAM'i var. 16 GB dahili hafıza fakat 128 GB da artırılabilir hafızası mevcut. 5 megapiksel ön kameraya, 8 megapiksel ise arka kameraya sahip. Yüz tanıma özelliği ve parmak izi okuyucu özellikleri mevcut olan bir ürün dedikten sonra sonraki ürünümüze geçelim. Akalin ve Detox su arıtma cihazı 679 TL. Toplam 7 filtresi mevcut. 5 litrelik bir kapasiteye sahip bir ürün. Elektrik gerektirmeyen bir ürün. Aynı zamanda filtresini 6-12 ay aralığında değiştirmeniz gerekiyor. 7/24 taze ve lezzetli bir su üretimi sağlayan bir ürün. Gördüğünüz gibi şimdi karşımızda 3 farklı modelde tüy toplama rulosu var. 5.50'likte bir fiyatı var. Arzum marka Cookart Eco Midi Fırın 399 TL. 1300 Watt gücünde 35 litrelik fırın içi kapasiteye sahip, 3 yıl garantisi olan bir ürün. Saç kurutma makinesi 95 TL, 2 kademeli hız ayarı, soğuk üfleme butonu mevcut. 170 santimlik bir kablo uzunluğuna sahip bir ürün. Seg marka mekanik silindirik termosifon 749 TL, 65 litrelik bir ürün. 426'ya 744 milimetrelik boyutlara sahip. Arcopal Zeli yemek tabağı 7.50, siyah ve beyaz olarak farklı renk seçeneklerine sahip bir ürün. 20 santimlikte bir tabak olduğunu belirtelim. 1 litrelik Sütaş süt 23.95, gördüğünüz gibi dörtlü paket şeklinde satılıyor. Sleepy Natural çocuk bezi çeşitleri 89.90, 3 farklı boyut özelliğine sahip olan bir ürün. Maxi, Junior ve Extra Large olarak Extra Large 80'li, Junior 96'lı, Maxi ise 120'li şekilde satılıyor. Pirana marka Bluetooth kulaklığa geldik. 24.95'lik bir fiyatı var. iPhone ve Android telefonlarla uyumlu. 4 litrelik sırma ayçiçek yağı 55.95. Keramika marka çift renk çerezlik 4.95. Farklı renk seçenekleri mevcut olan bir ürün. 10 santimlik çerezlik tabaklar aynı zamanda bulaşık makinesinde yıkamaya uygun. Keyfi kahve çelik elektrikli cezve 129 TL. 800 Watt gücünde 300 mililitrelik bir kapasiteye sahip, ortalama 3-4 fincan kahve eder. Susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi kolaylığı da mevcut. Yasak kelimeler kutu oyunu 34.95. Onvo marka Full HD Android Smart LED TV 2199 TL.
Dahili Wi-Fi özelliği, 2 adet USB girişi, 3 adet HDMI girişi, 1 GB'lık RAM'i ve 8 GB'lık de dahili hafızası olan bir ürün. Ülker Coco Pops çikolatalı mısır gevreğine geldik. İkili paket şekilde satılıyorlar. Her biri 700 gram. 24.95'likte bir fiyatı var. Ülker Coco Star Hindistan cevizli bar çikolata 4.50 beşli paket şeklinde satılıyor. 4+1 metal merdiven 135 TL. Seg marka 7 kilogram çamaşır makinesi ise 1599 TL. Sunny marka çay makinesi 179 TL. 1.7 litrelik su ısıtıcısı, 0.7 litrelik de cam demliği mevcut. Paslanmaz çelik çay filtresi, susuz çalışmayı önleyen de bir emniyet sistemine sahip. King marka Nova çabuk blender 99.95. İki farklı renk seçeneği var, kırmızı ve beyaz olarak. 700 watt gücünde, aynı zamanda iki farklı hız seçeneği de mevcut. Vakumlu krom banyo ürünleri 12.95. Tuvalet kağıtlığı, kağıt havluluk ve sabunluk mevcut bu ürünler arasında. VIP markasından mop temizlik kova seti 139 TL. Kolay yıkanabilir mikrofiber mop, 3 farklı su bölmesi olan bir ürün, kirli su için, temiz su için ve sıkma için ve farklı mop seçenekleri de mevcut. Beşler marka Gold Dana Kangal Sucuk 16.95. Dienli marka ayakkabı dolabı 175 TL. 90, 70 ve 33 santimlik bir ürün. Çok amaçlı katlanabilir çöp kutusu 9.95. Şık ve yer kaplamayacak bir ürün. Cif markasından ultra güç çok amaçlı sprey 11.90, 1 litrelik bir ürün. Castle marka termos 99.95. 10 saate kadar ısı muhafaza özelliğinde ve farklı renk seçenekleri mevcut, mavi ve yeşil olarak. High Level markasından uydu alıcılı LED TV 1399 TL. 1 adet USB girişi, 1 adet HDMI girişi, 1 adet de SCART girişine sahip 32 inç 80 santimlik bir ürün. Bebek nevresim seti 32.95. Nevresim 100-150 santim aralığında, yastık kılıfı ise 35-45 santim aralığında farklı renk seçenekleri mevcut olan bir ürün. Flavel marka büro tipi buzdolabı 849 TL. Ürünün ölçülerini ekranda da görebiliyorsunuz. Toplam kullanılabilir hacmi 85 litre. Soğutucu bölme kullanılabilir hacmi 73 litre, dondurucu bölüm kullanılabilir hacmi ise 12 litre şeklinde belirlenmiş. Has Cevher markasından düdüklü tencere 95 TL, 5 litrelik bir ürün ve 0.60 mm'lik kalınlığa sahip. Bebek kundak banyo havlusu 19.95, 75'e 75 santimlik bir ürün, farklı renk seçenekleri ve farklı modelleri de mevcut. Kiwi marka seramik tabanlı ütü 119 TL, 2000 watt gücünde, 240 mililitrelik su haznesine sahip, 33 gram da buhar püskürtme özelliğinde bir ürün. Bebek anne yanı yatağı 49.95, farklı renk seçenekleri mevcut olan bir ürün. Bebek pike 19.95, 100 santime 130 santim ölçülerinde ve farklı renk seçenekleri mevcut olan bir ürün. Paşabahçe marka kapaklı servis tabağı 37.50, 32 santimlik bir ürün.
3 fonksiyonlu manuel rondo seti 39,95, 18 18 14 santim ölçülerinde 1.8 litrelik kolay kırılmaz akrilik kaseye sahip karıştırma aparatı ve sebze kurutma aparatı da mevcut olan bir ürün diyerek son ürünümüze geçiş yapıyoruz. Ülker marka Metro karamelli nugalı bar çikolata 5,50. Gördüğünüz gibi beşli paket şekilde satılan bir ürün diyerek videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım sizler için faydalı ürünleri anlatabilmişimdir. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi ve fiyatları için lütfen FiyatGuru kanalına abone olmayı unutmayın. İyi haftalar dilerim.